Herkese merhaba. Bugün İngilizce soru kelimeleri W H question'ları göreceğiz. Türkçe'de bir soru oluşturulurken kim, nerede, nasıl, niçin, niye gibi soru kelimelerini kullanıyoruz. Bunların İngilizcelerini ve nerede nasıl kullanıldıklarını göreceğiz. İngilizce'de yes no sorularının dışında cümleye W H question'larla başlarız. Bu kelimelerle başlayan soru kelimelerini cümlenin en başına yazmamız gerekiyor. Bir tane istisnası var bunların. How. Bunun dışındaki tüm soru kelimeleri W ve H harfiyle başlıyor. Bu yüzden W H question diyoruz. Evet, ilk soru kelimemiz who. Who kim demektir? Bunları kodlayarak öğreneceğiz. Whose ise kimin? Zaten benziyor. Evet. Who is at the door? Kapıda kim var? Biz kapıdakinin kim olduğunu öğrenmek istediğimizde ilk başta who who kim o deriz. Böyle bir alışkanlığımız var. İngilizcesi olan who ile aynı okunuşa sahip. Who who, bakın aynı kelime. Bu şekilde kodlayarak öğrenebiliriz. Where, nerede demek, nereye, nereden, artık nere kökünden türüyor. Son üç harfine bakarsanız ere, son üç harfine bakarsanız ere. Yani son üç harfi aynı. Where are you going? I am going to the ocean. Okyanusa gidiyorum. When, az önceki gibi son iki harfine bakalım. Ne zaman? A, E farkı var ama son harfi aynı. Ne zaman? When, ne zaman? Zaten zaman, evet, son harfi ne? When is your birthday? Doğum günü ne zaman? How? Nasıl demek? Köpekler nasıl havlar? Arkadaşlar biliyorsunuz. Hav şeklinde. Köpekler nasıl hav-, havlar sorusunu aklınıza her getirdiğinizde how diye cevap verdiğinizde how nasıl demek diye hatırlarsınız. How are you today? Bugün nasılsın? How nasıl demek ama yanına gelen kelimelerle beraber ne kadar anlamı kazanıyor. How long? Ne kadar uzun? How old? Ne kadar yaşlı? Ya da kaç yaşında? Yani old yaşlı demek, how da nasıl ama ne kadar olarak düşüneceğiz burada. Nasıl yaşlı değil, ne kadar yaşlı. How much? Ne kadar fazla ya da fiyat olarak ne kadar? How much is it? How far? Ne kadar uzak?
Evet, which son harfine bakalım. H. Türkçedeki ilk harfi de H. Son harfi ve ilk harfi aynı. H harfiyle bitiyor. H harfiyle başlıyor. Which way should I go? Hangi yoldan gitmeliyim? Why? Niye demek. Bakın aynı harf ikisinde de var sonda. Niye, niçin, neden? Why are you sad? Neden üzgünsün? Evet, son bir tane kaldı. What? Bunun e, kodlamasını şöyle yapıyoruz. Bildiğimiz artık esprili bir hali var. What ne demek şeklinde bir e, espri var biliyorsunuz. Tabii bu espriyi yaptığınızda karşıdaki insanın tepkisi de böyle olacaktır. What ne demek? Bu şekilde soruyu uzatarak espri yapmışlığınız vardır. What ne demek? Zaten bilen en basit soru kelimesi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.